Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin, Tayvan'ın etrafını sardı. 17 savaş uçağı, 6 savaş gemisi görüldü. Tayvan Savunma Bakanlığı, gün içinde Çin'e ait 17 savaş uçağı ve 6 savaş gemisinin ada çevresinde görüldüğünü kaydetti. Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, uçaklardan 8'inin Tayvan Boğazı'nda tarafların etki alanlarını sınırladığı kabul edilen hava ve deniz hattının doğusuna ve Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesi ilan ettiği bölgenin güneybatı bölümüne uçtuğu belirtildi. Açıklamada Çin'e ait hava ve deniz araçlarının elektronik takip araçları, devriye uçakları, gemiler ve yer füze sistemleriyle izlendiği aktarıldı. Çin'in ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin ay başındaki ziyaretinin ardından Tayvan Boğazı'ndaki itibarı orta çizgiye geçtiği uçuşları ve gemi devriyelerini düzenli hale getirdiği gözleniyor. Çin ordusu Pelosi'nin ziyaretinin ardından ada çevresinde askeri tatbikatlar başlatmıştı. 7 gün süren tatbikatlar adanın çevresinde fiili abluka oluşturmuştu. Gerçek silah ve mühimmatın kullanıldığı tatbikatlar sırasında Çin anakarasından ateşlenen güdümlü füzeler Tayvan yakınlarındaki sulara düşmüştü. Ordu sözcüsü 10 Ağustos'ta tatbikatların tamamlandığını duyurmuş ancak Tayvan Boğazı'ndaki askeri devriye faaliyetinin devam edeceğini bildirmişti. Pelosi, Çin'le egemenlik ihtilafı içindeki adayı 25 yıl aradan sonra ziyaret eden ilk ABD Temsilciler Meclisi Başkanı olmuştu. Daha önce 1997'de Newt Gingrich bu görevi yürütürken Tayvan'ı ziyaret etmişti. Ziyaret adayı topraklarının parçası olarak gören Çin'in tepkisini çekmişti. Pekin, tek Çin ilkesini vurgulayarak Tayvan'ın dünya ülkeleriyle müstakil diplomatik ilişkiler kurmasına, BM'de ve diğer uluslararası kuruluşlarda temsil edilmesine karşı çıkıyor. Kendisini tanıyan ülkelerin Tayvan'la diplomatik ilişkilerini kesmesini şart koşuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.